Yeniden Refah Partisi olarak iktidar olur olmaz işçi, memur, emekli maaşlarına yüzde elli maaş zammıyla işe başlayacağımızı ifade ettik. Takip eden senelerde mutlaka gerçek enflasyon oranının üzerinde maaş zamları yapılacağını söyledik. Aynı zamanda çiftçimize, köylümüze en yüksek taban fiyatlarını vereceğimizi ifade ettik. Asgari ücretten vergi almayacağımızı, tarımda kullanılan mazottan vergi almayacağımızı, elektrik, su, doğalgaz gibi temel insani ihtiyaçları belli bir asgari orana kadar bütün hane halkına ücretsiz olarak sağlayacağımızı ifade ettik. Bütün haksız vergileri ortadan kaldıracağımızı ifade ettik. Bu vaatlerimizi hangi kaynağa dayanarak yapacağız? Bununla ilgili ilmi ve teknik bir şekilde, tamamen bilimsel gerçeklere dayanan bir şekilde yeniden Refah Partimizin Milli Kaynak Paketleri bir isimli eserini ortaya koyduk. Burada atılacak olan adımlar açık bir şekilde ifade edilmiştir. Burada atılacak olan adımlarla bir senede yüz ila yüz elli milyar dolar borçsuz, zamsız, vergisiz ilave kaynak elde edilmesi mümkündür. Ve bunu gerçekleştirerek bu kaynağı da doğrudan doğruya önce millet diyerek milletimize aktaracağız ve biraz evvel de ifade ettiğim vaatlerimizi birer birer gerçekleştireceğiz inşallah.